Ceylanlar ve antilope gibi türler dahil olmak üzere Bovidae familyasında yer alan, genellikle zarif ve hızlı hareket, ince yapılı hayvanlardır. Genellikle Afrika, Orta Doğu ve Asya'nın bazı bölgeleri ile Türkiye'nin güneydoğusunda bulunurlar. Ceylanların vücut yapıları, çevrelerine uyum sağlamalarına olanak tanır. İşte ceylanlarla ilgili bazı önemli bilgiler. Ceylanlar genellikle ince bacaklı ve zarif yapılı hayvanlardır. Boyutları türlerine göre değişiklik gösterir. Ortalama 40-7,0 cm omuz yüksekliğine ve 20-4,0 kilogram ağırlığa sahiptirler. Çoğu tür, ince, yuvarlak, genellikle tek parça halindeki boynuzlara sahiptir. Boynuzlar sadece erkek ceylanlarda bulunur. Kürklü vücutları genellikle kahverengi, sarımsı veya kırmızımsı renktedir. Kışın daha koyu renkler alabilirler. Yaşam alanı ve dağılım. Ceylanlar, savanlar, çöller, yarı çöl alanları ve açık ormanlık alanlar.